Selamlar, nasılsınız? Ben yine bir ders çalışma vlogu çekmeye karar verdim. Çünkü benim için oldukça yoğun bir hafta olacak. Bugün 1 Nisan Pazartesi. Ayın başlangıcının pazartesi günü denk gelmesi insanı gereksiz bir şekilde mutlu ediyor. Ama mutluluğum kısa sürüyor çünkü cumaya kadar yetiştirmem gereken önemli bir ödevim var. Şöyle ki küçük bir makale yazmam gerekiyor. Allah'tan konu çok istediğim, böyle sevdiğim bir konu. Ama zamanım kısıtlıydı. Ben de bu kısıtlı zamanı böyle tam istediğim gibi kullanamadım. Neyse, kısacası birkaç gün içinde bir sürü bir şeyler okuyup bir sürü bir şeyler <laughs> yazıp cuma günü hocaya bir ödev teslim etmem gerekiyor. Bir de tabii aynı zamanda derslerde devam ettiği için ve o derslerin de kendince bazı ödevleri, okumaları olduğu için gerçekten oldukça yoğun bir hafta beni bekliyor diyebilirim. Ve böyle güzel bir şey yapmak istiyorum. Hani özenerek yapmak istiyorum. Neyse, öyle yoğunum yani. Normalde Ramazan'ın başından beri her şeyi, yani yapmam gereken her şeyi iftardan sonraya bırakıyordum. Ve ondan sonra sahura kadar uyumuyordum. Yani Ramazan'a dair en sevdiğim şey sahura kadar uyumamak olabilir. Gececi bir insan olarak bunu yapmaya bayılıyorum. O yüzden böyle iftara kadar da genelde yatıyordum, söylemesi ayıp. Hatta geçen gün bayağı iftara kadar uyumuşum. Uyanıp tekrar uyudum falan. Ya çok tuhaf. Şu an mesela daha aç değilim, acıkmadım. Ama böyle psikolojik olarak oruçluyum yani, nazlıyım, anlatabiliyor muyum? <laughs> Yani sanki böyle çalışamazmışım gibi, çok zormuş gibi falan değil halbuki. Öyle dedim ki bir vlog başlatayım. En azından kamera bahanesiyle ders çalışmaya çalışırım. Bu arada hava inanılmaz güzel ya, aşırı güzel ve tam bir bahar insanıyım. Aşırı seviyorum, aşırı mutluyum şu an. Her ne kadar bu uykulu halimden anlaşılmasa da gerçekten çok mutluyum. Böyle eve güneş giriyor, kuşlar cıvıldıyor. Şu an o kadar güzel kuş sesleri var ki mikrofon takılı olduğu için muhtemelen kameraya çok gelmiyordur ama bizim burada hep böyle bahar geldiğinde aşırı güzel bir şey oluyor, yani atmosfer oluyor. Bizim burada dediğim de Ankara'nın göbeğinde yaşıyorum, yani merkezdeyim. Ama mahalle çok güzel, sakin ve böyle yeşil bir mahalle. Çok iyi hatırlıyorum. Geçen sene tam bu zamanlar YDS'ye hazırlanıyordum. Tam bu odada ve bu masada. Ve böyle deli gibi deneme falan çözüyordum. Çünkü istediğim okula girebilmem için istediğim puanı almam gerekiyordu İngilizceden. Hatta Ankara'da YDS puanı olmadan da alan okullar vardı ama benim istediğim okul İngilizce puanı istiyordu ve şu an o okulda yüksek lisans ödevlerimi yetiştirmeye çalışıyorum. Böyle şeyler beni duygulandırıyor. Bilmeyenler için Hacettepe Üniversitesi'ndeyim. Yüksek lisans ders dönemindeyim şu an. Şimdi böyle bir yapılacaklar listesi hazırlayıp okumalara geçeceğim ama ondan önce şeyi göstereyim. Ben hep böyle ayın ilk günü, ayın ilk kitabını seçerim. Ve böyle çok yoğun bile olsam o kitaptan birkaç sayfa muhakkak okurum. Yani aya kitap seçmiş ve ona başlamış olarak girmek çok hoşuma gidiyor. Nisan için seçtiğim ilk kitap da Fahim Bey ve Biz oldu. Birkaç sayfa okudum ve böyle çok güzel, yani sanki benim çok seveceğim bir kitapmış gibi hissediyorum şimdiden. Zaten böyle aşırı derecede övgüsünü duydum. Ya Türk Edebiyatı'ndaki en güzel romanlardan biri sayılıyor. Gerçekten okumak için can atıyorum ve şu an üstümle de biraz uydu gibi. <laughs> Bu arada bendeki baskısı da çok tatlı. Yani 1966 baskı, o yüzden tatlı. Böyle çok eski basımları okurken altını çizmeye de çekiniyorum. Hani tamamen olduğu gibi korumalıymışım gibi bir his oluyor. Ömer'in kitabı, yani bu aslında eşimin kitabı. Onun kitaplarının arasında buldum. Şimdilik bunu okumayı erteliyorum ama birkaç güne halledeceğiz.
Bakın şimdi ben sahaftan böyle bir kitap aldım. İş Bankası'nın anı serisinden bu. İş Bankası artık bunları basmıyor maalesef. Yeni baskıları yok, o yüzden sahaftan bulabildim. Kitap kalın bayağı ve tamamen mektuplardan oluşuyor. Gerçek mektuplar bunlar. Sanırım 1920 ve 1923 yılları arasında Fatma Cevdet Hanım'ın İhsan Bey'e yazdığı mektuplar. Yıllar sonra Bahtiyar İstekli diye bir sahaf İhsan Bey'le tanışıyor ve işte bir şekilde bu mektuplar onun eline geçiyor. Yani tam böyle İstanbul'un işgal edildiği günlerde Fatma Cevdet Hanım'la İhsan Bey mektuplaşmışlar. İhsan Bey bu mektupları saklamış, Osmanlıca mektuplar. Yıllar yıllar sonra bir sahaf bunları alıp kitap haline getiriyor. İçinde böyle nadiren de olsa İhsan Bey'in yazdığı şeyler var ama daha çok Fatma Cevdet Hanım'ın mektupları var. Birbirlerini çok seven ama anladığım kadarıyla kavuşamayan iki insanın yazdıkları şeyler var burada yani. Benim acelem olduğu için şu an bunu böyle ayrıntılı okuyamayacağım. Benim ödevime lazım olacak kısımları bulmam gerekiyor. Yani bir şeyler bulabilirsem onları ödevimde kullanacağım. O yüzden bir tarama halinde okumam gerekiyor. Ama böyle ödevimi teslim ettiğimde en kısa zamanda bunu baştan sona böyle düzgün bir şekilde okumak istiyorum. Baskısı yok, sadece sahaflarda bulabilirsiniz. Ama dediğim gibi ben böyle ayrıntılı okuyabilirsem, o şekilde okuyup bitirirsem bunun bir videosunu çekmek istiyorum. Çünkü gerçekten mektup okumayı çok seviyorum. Hele ki bunlar gerçek mektuplarsa ayrıca bir anlamlı oluyor. Şimdi dediğim gibi ayrıntılı okuma yapamadan hızlıca bir tarama yapıp benim işime yarayacak bir şeyler bulmam gerekiyor. Ben normalde hep böyle ders çalışırken saat yani süre tutuyorum. O şekilde çalışıyorum ve gün sonunda ne kadar çalıştığımı görmüş oluyorum. Ama az önce başlatmayı unutmuşum. Şimdi başlatacağım. Uygulama Forest bu arada, hiçbir şekilde reklam değil ama ne olur ne olmaz diye ben ekrana reklam diye etiket koyacağım. Çünkü öyle bir kural var biliyorsunuz. Yani tamamen kendi tercih ettiğim ve kendi kullandığım bir şey. Zaten burada böyle bir sürü ağacım var. Puan topladıkça yeni ağaçlar alabiliyorum.
Bunu seçtim. Ağacı dikmeye başlıyorum. Kitapta 100. sayfaya kadar geldim. Yani tarihi malzeme olarak şu an benim işime yarayacak pek bir şey çıkmadı. Ama daha bir sürü şey var tabii. Kalan kısımda bir şey çıkar mı bilmiyorum, bakacağız. Ve benim biraz uykum geldi. Hafif de başım ağrımaya başladı. Başımın ağrısı artmadan bir saat kadar uyumak istiyorum. İftara kadar ya biraz daha okurum. Zaten tarama şeklinde ilerlediğim için çok yorucu olmuyor yani. Ya da işte iftardan sonra daha yoğun bir şekilde devam ederim. Şimdi Ömer'le kendime kahve yaptım. Onun da yetiştirmesi gereken bir ödev var. Birlikte ödev yapacağız.
Ne oldu?
Videoda kahve sesini çıkıyor şu an. <laughs>
Konuşmalarımız çıkmadı mı?
Çıktı. <laughs>
Kahve sesinde ne var canım o zaman?
Konuşmaları keserim de onu keserim. <laughs> Birlikte video çekecektik, çekemedik. Birlikte vlog çekiyoruz.
Şimdi yazın inşallah. <laughs>
<laughs> Yazın. Saat gece 11.30. Şimdi bu kitabı taramaya başlayacağım. Ama yazıları bayağı küçükmüş. Bugün 2 Nisan, yani ikinci gün. Bugün biraz stresliyim çünkü ödevimin yazdığım kadarını yarın hocaya göstermem gerekiyor. Yani bugün bir şeyler yazmam gerekiyor. Çünkü o kısmını hocaya okutacağım. Yani yarısı da olsa çeyreği de olsa bir okutmam gerekiyor. Şöyle oldu. Bu kitabın da taramasını bitirdim ama burada da tam istediğim şeyi bulamadım. Böyle olunca da okumam gereken kitapların sayısı artıyor. Bugün bitirmeyeceğim yani hepsini ama yine biraz bakmam lazım ve biraz stresliyim o yüzden. Bugün böyle çok ciddi odaklanmam gerektiği için kamerayı açamadım. Öyle son bir kez güncelleme yapmış olayım dedim. Çok uzatıp da videoyu böyle yarım saat yapmak istemiyorum. Ben de durum şimdilik bu şekilde çalışmaya devam edeceğim. Biraz böyle çok ara vermeden çalıştığımda bunalıyorum. Yaptığım şeyden keyif alamıyorum. O yüzden böyle bir yarım saat ara vereceğim şimdi. Böyle benim gibi öğrenci olan herkese de başarılar diliyorum. Umarım böyle verimli ve keyifli günleriniz, çalışmalarınız olur.